Herkese merhaba, ben Erdem. Bilgi Ekspresi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Atatürk'ün sonbahar gezisini en son Trabzon'da noktalamıştık. Şimdi de kaldığımız yerden devam edelim. İyi dinlemeler. Reis-i Cumhur Mustafa Kemal Paşa Hazretleri ve eşi Latife Hanımefendi 19 Eylül gecesi Ordu ile Samsun güzergahında Karadeniz'in engin sularında yol alan Hamidiye kruvazörüne geçirdiler. 20 Eylül 1924 tarihinde sabahın erken saatlerinde Hamidiye kruvazörü kendisini takip eden Peyki Şevket torpidosu ile beraber yavaş yavaş milli mücadele tarihinin başlangıç noktası olan ve Mustafa Kemal Paşa'nın hayatında çok önemli bir yere sahip olan Samsun şehrine geldi. Samsunlular ise 5 senedir hasretini çektikleri Paşa Hazretlerini bir an önce görmek ve 5 yılın hasretini dindirmek için sabırsızlanıyordu. Çoluk çocuk, genç yaşlı, kadın erkek herkes büyük bir coşku ve heyecan içerisinde sahile koştular. Halk sabırsızlıkla ve meraklı gözlerle ufka doğru bakarken Hamidiye'nin göklere yükselen dumanı gözüktü. O anda halkın heyecanı, sevinci ve coşkusu zirveye ulaştı. O gün Samsun tarihi bir gün daha yaşıyordu. Nihayet Hamidiye kruvazörü Peyki Şevket torpidosu ile birlikte Samsun limanı önlerine doğru yaklaştı. Halk Reis-i Cumhur Hazretlerini uzun uzun ve büyük bir coşkuyla ve heyecanla alkışladı ve her yerden "Hoş geldin Gazi Paşa" nidaları yükseldi. Reis-i Cumhur Hazretleri'nin 5 yıl evvel yani 19 Mayıs 1919'da Tütün İskelesi'nde görülmemiş bir mahşeri kalabalık vardı. Halk bayraklarla donatılan sokak ve caddelere sığmıyor, kimileri damlara çıkmış, kimileri ise evlerinin pencerelerinden Gazi Paşa Hazretleri'ni selamlıyorlardı. Gazi Paşa Hazretleri halkın kendisine göstermiş olduğu bu coşkudan ve samimi tezahürattan pek mütehassız olmuşlardı. Akşam saatlerinde ise Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretleri'nin şerefine bütün şehir baştan başa elektrik lambalarıyla ve fenerlerle ışıldanıyor ve her taraf aydınlatılmıştı. O gün Samsun'da bayram günü yaşamıştı. 24 Eylül 1924 Çarşamba günü saat 10'da Samsun'dan otomobillerle Havza'ya, oradan da eşi Latife Hanım ve Erkanlı ile birlikte akşam saat 19.30 civarında 5 yıl aradan sonra tekrar Amasya'ya gelmişlerdi. Deprem nedeniyle güzergah boyunca yer alan şehir ve kasabalara gönderilen emin ve tamimlerde karşılama törenleri ve eğlenceler düzenlenmemesi belirtilmesine karşın coşku ve büyük bir sevgi seliyle karşılamalar yapılmıştı. Amasya ahalisi unutamayacağı bir güne hazırlanmıştı. 24 Eylül 1924 Çarşamba günü akşam şehrin minarelerine kandiller asılmış, bütün cadde ve sokaklar aydınlatılmış, Gazi Paşa'yı beklenmeye başlamıştı. Amasya Valiliği bir karşılama heyeti oluşturarak Cülus Tepe mevkiinde hazırlıklara başlamış, girişte büyük bir zafer takı kurulmuş ve bölgede rodyum lambalarıyla aydınlatma yapılmıştı. Şehirdeki camilerin minareleri ışıklandırılmış ve bu arada Sultan Beyazıt Camii minareleri arasında iri harflerle "Hoş geldin Gazi Halaskarımız" yazılı bir mahya asılmıştı.
Mustafa Kemal Paşa ve beraberindekiler Cülüstepe'ye geldiklerinde Vali Ahmet Hilmi Bey ve Belediye Reisi Veysi Bey Zade Sıtkı Bey birlikte "Hoş geldin paşam" diyerek tazimde bulunmuşlardı. Taşköprü başında da Amasyalı hanımlar tarafından Latife Hanım'a hoş geldiniz denilerek çiçekler verilmişti. Mustafa Kemal Paşa ve beraberindekiler ahalinin coşkun sevgiseli karşısında belediye binasına gelmişlerdi. Mustafa Kemal Paşa'nın Amasya teşrifleri münasebetiyle kaleden toplar atılmış ve hazır bulunanlarla birlikte belediyede bir akşam yemeği verilmişti. Ziyafete Amasya Musiki Cemiyeti saz grubu da eşlik etmiş, Giriftelzen Azım Bey idaresindeki müzik icra edilmişti. Gazi Mustafa Kemal Paşa bir müddet sonra Tokat'a geçti. 27 Eylül 1924 sabahı eşi Latife Hanım, milletvekili arkadaşlarından Salih, Hamdullah Suphi, Rauf, Kılıç Ali, yaverler ve bazı kişilerle birlikte Tokat'tan hareketle saat 16.30'da Sivas'a vardı. 3. Ordu Müfettişi Cevat Paşa, Vali Faik Bey, Tümen Komutanı, Müftü, Belediye Başkanı, il sınırları olan Çamlıbel Tepesi'nde Gazi'yi karşıladılar. Milletvekilleri, memurlar, okullar, askeri birlikler, on binlerce halk kent dışında Gazhane denen yerde toplanmış, paşanın gelmesini bekliyorlardı. Gazi buraya geldiğinde toplar atıldı, kurbanlar kesildi, olağanüstü coşkulu bir karşılama yapıldı. Buradan belediyeye kadar Gazi ile Latife Hanım'ın arabalarının atları halk tarafından çözüldü. Halk arabayı belediyeye kadar çekerek götürdü. Belediyede bir süre dinlenen Gazi ve beraberindekiler kalmaları için hazırlanan Sivas Kongresi'nin yapıldığı lise binasına gittiler. Burada memurların, derneklerin, ileri gelenlerin ve halkın ziyaretlerini kabul ettiler. Gece bütün Sivas gençleri, esnaf dernekleri, okullar, fener alaylarıyla saatlerce lise çevresinde dolandılar. Gazi ve eşi kapı önüne çıkarak halkın gösterisini, gençlerin ulusal oyunlarını seyrettiler. Erkek Öğretmen Okulu Müdürü Mehmet Bey şu konuşmayı yaptı. Bir ulus için belirlenen mutlulukların en yücesini bağışladığınızdan, sizi bütün içtenliğiyle alkışlayan şu topluluk adına şükran sunmama müsaade buyurunuz. Tarih, büyük ve güçlü düşmanlarla çarpıştıktan sonra zafer kazanmaktan daha büyük mutluluk yazmamıştır. Fakat bir ulus için zafer, özgürlük ve bağımsızlık kazandıran bir başka kendi aralarına görmekten daha üstün sevinç de yoktur. Geçmişimizin her aşamasında ulus ve hükümet arasında gizli bir engel ve aşılması olanaksız bir tepe vardı. Bu engeli siz kırdınız, siz yıktınız. Bugün yüce ulusumuzun kendisiyle büyüklerini kucak kucağa görmekle, şimdiye kadar kendisinden esirgenen en büyük bir hak ve en büyük bir mutluluğa ermiş bulunuyor. Sizi bütün varlığı ile kutsayan ulusumuz kazandığınız egemenliğe layık olduğunu kadar gösterdiğiniz yollarda ilerlemek güç ve yeteneğine sahiptir.
Yılların ve olayların yıkıp kavurduğu bu serüven diyarlarının zaman zaman onurlandırdığınızdan daha büyük bir yurtseverlik ve bu halka karşı bundan daha yüksek ilgi ve sevgi düşünülemez. Devrim ve bağımsızlığımızın ilk kurulduğu dönemlerde tarihsel bir ün kazanan Sivas, bu ikinci uğurlu gelişinizin verdiği yüce anıyı sonsuza dek unutmayacaktır. Sizi Türklük adına selamlarım Büyük Gazi. Gazi bu konuşmayı cevaplandırarak gençlere teşekkür etti. Sivas'ın Türk milli mücadele tarihindeki önemini belirterek Sivaslıların mücadele yıllarındaki çalışmalarını övdü. Sivaslılar kendilerini çok seven bu kentte birkaç gün dinlenmelerini dilediler. Gazi bir an önce Erzurum'a yetişmek istediğini söyleyerek dönüşte birkaç gün kalma sözü verdi. Geceyi Sivas'ta geçiren Gazi ve beraberindekiler 28 Eylül 1924'te Erzincan'a hareket ettiler. 29 Eylül 1924 sabahı Erzincan'a hareket eden Atatürk'ü yolda Refahiye'den gelen kalabalık bir heyet karşılamış ve Refahiye'de bir kahve içmelerini istemiş. Onları kırmayarak bir süre Refahiye'de dinlenmiş. Öğle yemeğini eski milletvekillerinden Şebin Karahisarlı Tevfik Bey'in evinde yemiş, daha sonra Erzincan'a hareket etmişti. Şehre girişinden belediyeye kadar olan caddeyi okullar, esnaf birlikleri ve halk doldurmuş, büyük bir karşılama yapılmıştı. Atatürk beraberindekilerle kısa bir süre belediye binasında dinlendikten sonra vilayete, Kolordu'ya gitti. O gece müfettişlik dairesinde Erzincanlılar adına bir yemek veriliyordu. Yemekte Erzincanlı Münir Ziya Atasev bir konuşma yaptı. Atatürk bu konuşmayı cevaplandırdı. Erzincanlıların kendisi için gösterdikleri sevgi ve bağlılığa teşekkür ettikten sonra Erzincan'ın az zamanda layık olduğu ve Cumhuriyet'in kendisinden beklediği mertebede nur ve feyz kaynağı olacağına tamamen inanıyorum dedi. O gece Fener Alayı yapıldı. Atatürk ertesi gün yani 30 Eylül 1924 sabahı tekrar geleceğini ve bir gece daha kalacağını söyleyerek Erzincan'dan Erzurum'a hareket etti. 1 Ekim'de ilk büyük kongreyi topladığı Erzurum'da hükümet konağı önünde Vali Zühtü Bey, memur ve subaylarla görüştü. Ertesi gün Erzurum Hasankale'de yani Pasinler'de vatandaşlar arasında deprem bölgesinde bir inceleme gezisi yaptı. Sabah saat 8'de yanında vali, kolordu komutanı, mahiyeti bulunduğu halde Erzurum'dan hareket etti. Depremden en çok zarar gören Pasinler ilçesini ve köyleri ziyaret etti. Saat 10'da Hasankale'ye varıldı. Bütün halk olağanüstü yüceltici gösterilerle Gazi'yi karşıladı. Kasaba halkı adına erkek numune okulundan bir çocuk akıcı, etkileyici bir biçimde şu söylevi verdi. Sefa geldiniz en büyük kurtarıcımız, ey ünlü dahi, ey geleceğimizin gözcüsü Gazi Paşa'mız. Bugün deprem dolayısıyla uğradığımız felaketi onurlu ve uğurlu ayak basmanızla teselli ettiniz. Doğrudan Tanrı'dan gelen bu felaket bize manevi bir etki yapmadı. Fakat gerçekte bizi sürekli tutsaklık ve eziklik içinde bulundurmak isteyen düşmanlardan kurtararak özgürlük ve mutluluğa eriştirdiğinizden bu felaket anında bu şükranı da minnettarlıkla arz ederiz.
Bu kadar yorucu ve yıpratıcı yolculuklarla katlanarak burayı onurlandırmanıza karşı borçlu olduğumuz şükran duygusunu, tuttuğunuz ilerleme yolu ve zaferde izleyeceğiniz olmak, her bir buyruğunuza eksiklik yapmakla ödeyeceğiz. Çünkü bu memleket yüzyıllardır felaket anlarına kendilerini yakından görecek ve teselli edecek değil. Bir hükümet başkanı, devlet adamlarından birisini görmemiştir. Tanrı yardımcınız olsun. Peygamberlerin büyüğü esirgeyiciniz olsun Gazi Paşa'mız. Gazi, Hasankale'de depremin neden olduğu zararla ilgili olarak ahaliden bilgi aldı. Kıştan önce yapılması gereken yardımlarla ilgili görüşmelerde bulundu. Gazi'nin yıkıntılar arasında dolaşması pek içten ve acıklı oldu. Cumhurbaşkanını aralarında görmekle bütün dertlerini unuttuklarını, her türlü acıya karşı direneceklerini gözyaşlarıyla temin ettiler. Erzurum ve Pasinler'de depremde birçok köylerin evleri yıkılmıştı. Zarar gören halkla görüşmek için Pasinler'e gelen Gazi Mustafa Kemal, halkın içinden ihtiyar bir köylüyü çağırdı. "Depremden çok zarar gördünüz mü baba?" diye sordu. Gazi ihtiyarın şüphe ettiğini görünce tekrar sordu. "Hükümet sana kaç lira verse zararını karşılayabilirsin?" "Vallahi padişah bilir," dedi ihtiyar. Gazi gülümsedi yumuşak bir sesle. "Baba, padişah yok. Onları siz kaldırmadınız mı? Söyle bakalım zararın ne?" "Padişah bilir." Bu cevap karşısında kaşları çatılan Gazi kaymakama döndü. "Siz daha devrimi yaymamışsınız," dedi. Bu sırada görevini başarmış insanlara özgü ağır başlılıkla ortaya atılan yazı işleri müdürü Gazi'ye, "Köylere genelge yolladık paşam," dedi. Gazi'nin fırtınalı yüzü daha çok karıştı. "Oğlum, genelgeyle devrim olmaz." Bu metini Cemal Rıfat'tan aldım. Oradan size seslendirdim. Halkla uzun uzadıya söyleşti. Akşam Erzurum'a döndü Gazi Paşa. 6 Ekim 1924 Salı sabahı Atatürk ve heyeti trenle Kars'a hareket etmişlerdi. Kars'ta Numune Okulu, Kız Lisesi ve belediyeyi ziyaret eden Gazi Mustafa Kemal Paşa akşam saat 5'te Türk Ocağı'na geldi. Gazi Mustafa Kemal Paşa Türk Ocağı'na gelirken Türk Ocağı mensupları tarafından Selam Türk'ün Bayrağına şarkısını tar ile söyleyerek karşılamışlardı. Karslı küçük kızlar tarafından oynanan Kafkas oyunlarına ocak mensuplarından Mirza Bey de iştirak etmişti. Misafirlere yaş pasta ve çay ikram edilirken Ocak Reisi Hamit Bey yaptığı konuşmada Kafkasların geçirdiği felaketli günleri anlatarak Gazi'nin ülkeyi kurtarmasından bahsetmişti. Hamit Bey'in konuşmasından sonra söz alan Gazi Mustafa Kemal Paşa, artık maziye karşımı olan felaketli günlerin bir daha evde edemeyeceğini, Türk gençliğinde bu şuur ve mefkure mevcut oldukça teceddüt ve inkılap yoluna atılan muvaffakiyetli hatvelerin bu felaketlerin tekrarına mani olacak her türlü vesayetle mücehhez olacağını, Türk gençliğinde asarını pek bariz gördüğünü, bu azim ve imanın kuvvetini gençliğin nafizi nazarlarından okumak suretiyle istikbalen emin olduklarını, seyahatleri arasında Kars'taki intibanın kendilerini son derece müteessir eylediğini ifade etti.
Aldığım notlardan rezalet bir şekilde size seslendirerek <laughs> devam ediyorum, kusura bakmayın. Belediye Reisi İbrahim ve Halk Fırkası Reisi Bekir Beyler tarafından yapılan konuşmalarda Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın ziyaretinden duyulan memnuniyet dile getirildi. Gazi ise kıymetli arkadaşlar diye başlayan konuşmasında Türk gençliğinin gücünü, bu gücün bir daha eski felaketli günleri yaşatmayacağını belirterek Kars'taki izlenimlerinden son derece memnun kaldığını ifade etti. Akşam tekrar Türk Ocağı'na gelen Gazi Mustafa Kemal Paşa gençlerin hazırladığı programa katıldı. Konuşmaların olduğu, şiirlerin okunduğu ve Kars'ın düşman işgalinden kurtuluşunun temsil edildiği gecede Revan ve Gümrü'den göç eden Türklerden kurulu 18 kişilik Türk Ocağı temsil kolu, akordeon, klarnet, caz, davulu gibi salon işi ve Azerbaycan'ın tar ve tefi ile Arşın, Malalan ve Meşid-i İbad adlı Azerbaycan piyeslerini temsil ederek geçinen bir Tuluatçı tiyatro heyeti Kars Türk Ocağı'nda hazır bulundular. Kars Türk Ocağı reisinin istediği üzerine çalgıcı artist Takı, bölgede Enver Paşa'nın 1918 yazında Batum'a çıkışı sırasında söylenen Enver Paşa Marşı'nı Hoş Gelişler Ola Gazi Mustafa Kemal Paşa diye düzenleyerek hem oynayıp hem de söylediler. Büyük bir alkış alan bu oyunun sergilenişi sırasında Atatürk ve Latife Hanım birkaç kez ayağa kalkarak oyuncuları ve salondakileri selamladılar. 2 saat sonra salondan ayrılan Gazi, Sarıkamış'a hareket etmek üzere Kars'tan ayrıldı. 7 Ekim 1924 tarihinde Başbakan İsmet İnönü'ye çektiği telgrafta gezi izlenimlerinden bahseden Gazi Mustafa Kemal Paşa, bilhassa Türk Ocağı'nda kesif bir gençlik pek ziyade hassasiyet gösterdi diyerek Türk Ocağı gençlerinden duyduğu memnuniyeti ifade etti. Latife Hanım'ın Ankara'da yapılacak Türk Ocakları Kongresi için Türk Ocağı Kars Şubesi mümessili seçildiğini ve Latife Hanım'ın bunu memnuniyetle kabul ettiğini belirtti. Atatürk, Türk Ocağı'nda kısa bir süre dinlendikten sonra Ardahan ve Kağızman'dan gelen heyetlerle görüştü. Halkın kendisine ilettiği okul taleplerini dinleyen Atatürk, bir süre önce meydana gelen deprem nedeniyle zarar gören bölgede incelemede bulunarak devlet yardımını en kısa zamanda Kars'a ulaşacağını, yaraların sarılacağını ve vatandaşların bundan emin olmaları gerektiğini söylemiş ve Kars ziyaretinin ardından Başbakan İnönü'ye bir mektup yazarak Kars izlenimlerini anlattı. Bu yazısında Kars'ta bütün halk, gençler, öğrenciler, köylerden arabalarla gelen çiftçiler büyük bir tezahüratta bulundu. Kars vilayeti kazaları, Ardahan vilayeti, devlet ve arzı tanzim için Kars'a hususi heyetler göndermişlerdi. Atatürk sözünde durmuştu. Erzurum dönüşü 10 Ekim 1924 günü Erzincan'a tekrar geliyordu. Öğleden sonra saat 13'te Tercan'a uğradı.
Tercanlılar büyük hazırlık yapmışlardı. Bu defa Latife Hanım yanında değildi. Onu Kayseri'ye göndermişti. Tercan'da öğle yemeğini yiyen Atatürk Erzincan'a hareket etti. Akşama doğru Erzincan'a geldi. Gittiği yerlerde karşılama töreni istemiyordu. Ancak Erzincan'da binlerce halk yine yollara, caddelere dökülmüştü. O geceyi de Erzincan'da geçirdi. Erzurum'a her gidişinde geceyi Erzincan'da geçiren Atatürk, Erzincan'ı ve Erzincanlıları her zaman sevmiş, onların vatanseverliklerini sık sık övmüştü. Mustafa Kemal Paşa'nın o günkü haliyle Şarkı Karahisar vilayetini ziyareti Erzurum dönüşü gerçekleşmişti. Atatürk Sivas'tan Erzurum'a giderken Ali Sururi başkanlığındaki bir heyet Su şehrine gelerek onu şehirlerine davet etmişlerdi. O sıralarda Lozan'da çözülemeyen Musul sorunu İngiltere ile aramızda yeniden bir gerilime yol açmasına rağmen bu daveti büyük bir memnuniyetle kabul eden Atatürk, Erzurum dönüşünde 11 Ekim 1924 sabahı Erzincan'dan hareketle akşam geç vakit saat 21'de şehre gelmişti. Atatürk'ün şehirlerine geleceğini duyan halk Şebinkarahisar Suşehri yoluna çıkmışlar ve büyük bir coşku ile Cumhurbaşkanı'nı karşılamışlardı. Atatürk şehre girerken top atışıyla selamlanmış, şehrin yüksek kalesinden ve sokaklarda meşaleler yakan Şebinkarahisarlılar ziyareti büyük bir şenliğe dönüştürmüşlerdi. O gece Çakmakçı Mustafa Ertem'in Halil Rıfat Paşa Caddesi üzerindeki evinde misafir edilen Atatürk, ertesi gün yani 12 Eylül'de Binbaşızade Rıza Bey'in başkanı olduğu belediyeyi, valiliği, Halk Fırkası, Alay Komutanlığı'nı ve Türk Ocağı'nı ziyaret etti. Türk Ocağı ziyareti sırasında Gençler Ocağı yeni açtıkları için eksiklikleri olduğunu söyleyip özür dilemişlerdi. Atatürk burada kendisini dinleyen hem ocaklı gençlere hem de vatandaşlara hitaben şu anlamlı konuşmayı yaptı. Ben bu güzel şehri çok beğendim. Bu sevgimin bir nişanesi olarak Karahisar-ı Şarkı olan şehrin adının Şebinkarahisar olarak tahsisini teklif ediyorum. Şabı başta olmak üzere fatihlerin otağı kurduğu bu toprakların içinde daha neler varsa ele alınmalı ve tarihen olduğu kadar iktisaden de bu şehri ileri götürmek vazifemiz olmalıdır. Sürekli yangınlar görmüşsünüz. Memleketinizin bir harabeye dönmüş. Fakat esef etmeyin. Şu tek gözlü, mütevazi ocağınızda derin bir samimiyet, geniş ve anlayışlı bir kültür buldum. Kalkınacaksınız, mesut olacaksınız. Türk ocakları modern dekorlarla ölçülmez. Türk'ün bu şan ocakları sönmez alevlerle ilelebet tütecektir ve bu harabeler bir gün birer memureler haline gelecektir. Ayrılırken Türk Ocağı defterine de şunları yazmıştır. Türk Ocağı, Türk'ün has ocağı, varlık ve birlik ocağı, yüksek alevlerle tütsün, muhitine nurlar saçsın, yaşasın ve yaşatsın. Büyük Türk milli şairi Mehmet Emin Yurdakul'un her şeyi değiştiren ve çürüten amansız zamanın değiştirip çürütemediği Türk ruhunu bütün törenleri faziletleri içinde burada buldum. Milli ıstırabımı, milli ülkümü buradan aldım.
Benim milliyetçiliğimin asıl kaynağı işte budur diyerek övdüğü Şebinkarahisar'da Atatürk, merasim yapılmaması için ricalarına rağmen bütün halkın katılımıyla düzenlenen büyük bir uğurlama töreniyle aynı gün öğleden sonra ayrıldı. Biz de Atatürk'ü Karahisar-ı Şarki'den, yani ya da 12 Eylül'de Atatürk'ün bizzat değiştirerek Şebinkarahisar yaptığı yerden Kayseri'ye uğurlarken bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.